Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağa vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi?